Anneciğim, ne olur yapma. Bak anlattığıma pişman oldum valla.
Peki ne olacak bu böyle? Yolda yürürken ayağı taşa takılsa seni şikayet mi edecek polis? Kocası olacak adam da dur demiyor mu buna?
Bir zavallı da o.
İşten pazarlıklı sinsi adam.
Gördüm ben onu bugün.
Nerede gördün Ayşe?
Ne bana bakıyorsun kızım söyle. Gizli saklı bir şey değil ki.
Bizim evin orada. Nehir teyzelere gittik annemle. Ben oynuyordum arkadaşlarla. Evden çıktı o. Güldü bana. Öyle. Ama ben ona gülmedim. Arkamı döndüm.
Niye gittiniz tam da olayın üstüne? Ya karşılaşsaydınız onunla?
Oğlum biliyor muydum ben olanları? Yeni anlattın ha. Hem ev aldıysa semti de satın almadı ya.
Sen de gitmişsin işte dün akşam.
Ondan çıldırdı zaten o. Seni Sedef'le gördü ya, tamam. Bütün derdi o kızcağız. Ay çekemiyor, kıskanıyor tabii. Hı. O kız seni nasıl bekledi senelerce, nasıl sabretti. Nerede o, nerede kendisi? İnsanlıkla yanına bile yanaşamaz. Biliyor onun gibi olamayacağını, deliriyor. Siz de uzatmayın artık. Kıyın nikahınızı bir an önce. Çatır çatır çatlasın o da.
Sedef'le evlenirsek ona nispet olsun diye evlenmeyiz anne. Eğer öyle bir şey olacaksa istediğimiz için olur ancak.
İstiyor musunuz peki?
Bilmiyoruz. Dur bakalım, daha vakit var.
Uzatırsanız tadı kaçar oğlum. Araya soğukluk girer, neme lazım? Eğer niyetin buysa sıcağı sıcağına kıy nikahı vallahi.
Şevket, bunca tecrübe yaşadın. Bunca ders aldın hayattan. Artık adımlarını sağlam at. Vakit lazım diyorsan vaktini iyi değerlendir. Etten önce çömleğe düşülmesin. Dereyi görmeden paçalar sıvanmasın.
Nasihat bedava nasıl olsa.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Anne yapma ama sen de.
Üf, ay adam gibi konuşsun o da o zaman. Ne söyleyecekse yüzüme söylesin.
Bak yine kalktı gitti çiçeklerine bak. Sabahtan akşama kadar onlarla. Diktiği güle takmış durumda. Gidip gelip ona bakıyor. Vallahi böyle böyle kafası da gidecek, ondan korkuyorum.
Allah korusun.
Onca şey olmuş, Sedef de aramıyor hiç.
Konuştum. Kına gecesine gidiyormuş.
Ha, aradı mı seni?
Ben aradım.
Aman yavrum aman. Konuşun, anlaşın güzel güzel. Kararınızı verdikten sonra da kimsenin lafına bakmayın.